Merhabalar arkadaşlar. Bugün kazağımdan ve küpemden de anlaşılacağı gibi yeni yıl videosu çekiyorum. Ve odamı da yeni yıla hazırlamak istiyorum. Az sonra bu çam ağacını kuracağım ve süsleyip odama koyacağım. Bu anları sizinle de paylaşmak istedim. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar benim elektrikle oynamam yasak olduğu için bu kartaneli elektrikli süsü annem doladı. Genelde arkadaşlar ağaçların tepesine konulan süsü en son koyarlar. Ama ben değişiklik istiyorum ve ilk önce koyacağım. Ay. Ah. Şimdi ağacı gerçekten yani süslememize başlayalım. Bunu nereye koysam? Bir üstten, bir alttan, bir üstten. Tamam. Bu kadar. Hala sen geliyorum arkadaşlar. Buna şöyle. İki tane arabamız var ki. Bunu almamız. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldiniz. Altın sırası arkadaşlar kırmızı bence uyumlu. Bu da arkadaşlar süslerimizin bol olanı. Ha, kaç tane çekebiliriz? Tabii ki bir ama bir sonra koyacağım. Bunu yok ama olsun, yine değerlendirilebilir. Bir tane daha var. Ve bu kırmızı kırmızı en sonuncusu. Geldik diğer odamıza. Ben şuralara koyayım, buraya koyayım aynen. Buralarda pek yok, buraya koyayım. Gördüm. Kar taneciklerimizden hala bolca var. Ama nereye koyacağım? Bunu buraya koyduk. Bunu buraya. Ay, bunu şuraya. Bunu Noel Babişko'nun yanına. Tamam. <laughs> Şuraya bir tane daha. Aa, bir tane daha topçuğumuz kalmış. Bunu nereye koysak? Aa, buraya. Zaten şimdi altına. Tamam. Şuraya koyayım arkadaşlar. Burada.
Seni de unuttum sanma. Az sonra sen de geleceksin. Ve son küpe. Bunu da şunun yanına asayım. Şöyle. Tamam. Şimdi bir tane daha Noel Babacığımız varmış. Bu da şuradan bize el sallasın. Tıt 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 tıt. <laughs> Bunu da şuraya koyayım. Üzerinde çiçekler ve yapraklar da var. Aynı zamanda kurdele var. Bunu nereye koysam? Şöyle arasına sıkıştırayım. Ah, ayakta durun. Noel Babamız düştü. İyi misin? İyiymiş. <laughs> Tamam, şimdi düşme. Tamam. Evet, yılbaşı ağacımız süslendi. Bir şeker ödülünü kazandım galiba. Bu da benim ana sınıfımdayken yaptığım süs. Hemen bunu onaralım ve ağacımıza koyalım. Zımbayla onaracağım. Ben bunu keçeden yaptım arkadaşlar. Tamam. Nasıl assam? Aa. <laughs> Siz de çam ağacınız olmasa bile odanızın bir köşesini farklı süslemelerle yani süsleyebilirsiniz. Mesela sandalyenizi ya da çalışma masanızı. Yani düşündüğünüzde aslında bir sürü fikir daha var. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Ha, bir de dilek dilemem lazım. Hepimiz için buna siz de dahilsiniz. 2021'in koronavirüsüz, annem ve babamıza rahatça sarılabildiğimiz ve arkadaşlarımızla rahatça oynayabildiğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Görüşmek üzere.